Çocuklar dün siz yokken taksiye binen figür çalıştık. Yani sınav olarak çizdik. Güzel işlerdi ama taksinin hepsini içeri almışlardı. Yani yarısı burada, pardon, yarısı burada dışarıda, yarısı buradan dışarıda. Sadece ortası var. O zaman kağıdı ikiye bölüyor taksi. Benim tavsiyem taksinin bir ucu dışarıda kalsın. Ama gördüğünüz gibi bir ucunun dışarıda kalması için de ve arkası kısa bu hatchback denen taksilerden olmasında fayda var. Şimdi önce ne yaptım onu söyleyeyim. Bunları kim koymuş buraya? Bütün çalıştığım yere altlıklar. Şimdi şöyle kağıdı biraz düzeltmeye çalışayım. Hızla yapacağım. Çok uzatmayacağım. Şimdi önce dedim ki bakın şöyle kaçışlarını çok aldım. Göz hizam şuralarda ya. Şöyle yukarı buradan dönmeye başlamış. Şöyle şimdi taksiyi görün ki. Şöyle sonra buradan iniyor. Bu daha yukarıda şurada. Şöyle çünkü burada tekeri var. Teker biraz dönmüş. Yani şöyle bir teker. Şurada tekerin girdiği yer yaptım. Şurada da şöyle tabii taksi kaçışı çok olduğu için şeyi de çok. Şurası kısalıyor. Buradan çok kaçışlı. Çok kaçışlı taksi kapısı yaptım. Çok kaçışlı olsun ki dar olsun diye. Bu kapının bir sürü entrikası var. Onlara bakacaksınız. Buradan içeriden bu figür şöyle taksinin kapısını içeriden nasıldı işte şöyle yapsın. Şöyle taksinin kapısını tutuyor. Elini de yaptım. Sonra taksinin bu aşağısını yine buraları çok kaçışları çok yaptım. Şöyle bir hatchback kıç yaptım. Ne oluyor? Şöyle şuralardan da işte şurası bagaj falan. Tamam. Yani elimde şuna benzer bir taksi var. Bunun formunu o kadar derdine yanmayın. Çünkü ne olacak? Şurada şoför. Şurada şeyi pardon. Şöyle dönüyor. Burada da şoför kapısı var. Hep böyle bir şeydir. Bombelidir kapılar, unutmayın. Şuradan da biraz şoför kafası görünsün gibi. Ondan sonra ne yaptım buraya? Adam taksinin boyu yaklaşık 1.50 olduğu için Buradan normal arkası dönük figürü. Biraz spiral. Bunları siz ölçülü ölçülü. Sadece yerleştirme zor olacak ya, yerleştirmeyi anlatıyorum. Ne yapmış buradan şöyle. Sanki çok yer varmış gibi bir de biraz şöyle valiz. Bu valizi daha dar yapabilirsiniz. Sonra bu adamın ölçülerini hemen doğru olduğunu düşünerek ne yapıyorum? Buradan şöyle kıçı var. Buradan bacağı vıjt diye böyle getirdim. Şuradan ayak yaptım. Biraz şey olmuş. Başı büyük oluyor da düzeltirsiniz. Bu da şöyle buradan öbür popo. Şöyle bir popo aslında. Öbür popo şöyle girmiş. Şöyle ayak. Şuraya da bir ayak görüyorum ki. Şurada ayak. Şurada da nesi var? Görünmüyor yani. Koltuk falan görünmüyor. Şuradan görünür koltuk. Öyle bir de buraya da işte şöyle bir bina yaparsınız. İsterseniz şuraya bir arkadan ağaç. Bakın o kadar çok yer kaplıyor ki gördüğünüz gibi. Yani mekan falan o kadar ilgilenmeniz gerekmiyor. Burada bakın arabanın perspektifini tekrar belirteyim. Böyle. Şuradan şöyle geldi. Buradan. Tekrar çizeyim de yanlış yapmayın. Araba bu. Şöyle bir şey. Şuradan kapısı var. Buradan dönüyor. Buradan tekeri var. Tamam. Araba böyle bir şey. Unutmayın. Buradan böyle geliyor. Şuradan da şöyle dönüyor. Şuradan da şöyle.
Devam ediyor. Anladınız? Şuralar tabii. Bunlar hep böyle hafif bombeli olsun. Yani kapı kolu falan. Bu içinde bir şeyleri oluyor bunun şöyle. Yani küllük müllük falan bir şeyler oluyor. Onları da koyarsınız. Anladınız mı? Bu kadar.